Neden başka meslekleri de yazarlar?
Şimdi çocuklar bunun, bunun böyle belirgin, açık seçik öyle bir yanıtı yok. Yani insan içinden gelen bir şey bu. Yazarak kendimi daha en iyi şekilde yazarak ifade ettiğimi ve bir de hepsinden önemlisi bunun beni çok mutlu ettiğini fark ettikten sonra yazmak istedim.
Kitabın başında bizim başaramadık, başaramadıklarımızı başaracak çocuklara demişsiniz. Burada sizin başaramadıklarınız ne?
Peki bu soru aslında bak bu çok güzel bir soru ve kitabın da aslında bir yerde asıl derdi bu zaten. Bunu hisseden oldu mu? Bizler, biz yetişkinler neyi başaramadık sizce?
Hayatımızı yaşayamadık.
Evet, neyi başaramadık?
Hayatımızı yaşayamadık.
Barış içerisinde, dostluk içerisinde, dünyanın korunduğu, yeşilin, doğanın korunduğu bir dünya yaratmayı başaramadık çocuklar. Dünyanın dört bir yanında savaşlar var, tehditler var, küresel ısınma var, değil mi? İşte açlık tehlikesi var. Biz bunları başaramadık. Dünyayı yaşanılabilir bir dünya olarak kılamadık. Sizler başaracaksınız diye ben inanıyorum, inanmak istiyorum. O nedenle de bu kitabı sizlere ithaf ettim.
Ee, ailenizde sizin gibi yazar var mı?
Yok yavrum, bir ailemde yazmayı ve okumayı seven benden başka hiç kimse yok.
Kitabın yeni serileri yayınlanacak mı?
Ee, bilmiyorum yani, e, yayınlanabilir de hani ben aslında bir takım şeyleri boşlukta bırakmak istedim. Bunu bilerek yaptım. Siz onu hayal gücünüzle tamamlayın istedim. Tamamlamanın yollarını bu, açtım aslında ben. Mesela sonunda neyi öğrendik bakın? Kayra Baba'nın yeni bir dünya harekatı diye bir üye, örgütün üyesi lideri olduğunu öğrendik değil mi? Yani bu neyi gösteriyor? Demek ki karşı çıkan birileri var. Yani Başsite Kent'in yöneticileri herkesi biz yola getirdik, kurallarla raptı zapt altına aldık zannediyorlar ama aslında öyle değilmiş değil mi? Karşı çıkan, isyan eden birileri varmış. Bu mücadelenin olduğu yerde ne var demektir? Umut var demektir değil mi? O mesajı vermeye çalıştım.
Kitapta neden Türkçe isimler değil de yabancı isimler kullanılıyor?
Ha, bakın orası çok, e, özellikle yapılmış bir şeydi. Şimdi mesela, e, Levan bir, e, Gürcü ismi çocuklar. Lerna bir Ermeni ismi. Belle Fransızca. Aşkın Kayra Türkçe. Lara Latin ismi. Eski Yunan tanrılarından gelen bir isim. Neden böyle bir şey olmuş olabilir? Ami, Ami bir Japon adı. Neden olmuş olabilir bu?
Dünya barışını belirtebilmek için.
Evet, yani insanlar arasında, e, böyle bu şekilde dindi, milletti vesaireydi ayrımlarının olmadığı bir dünya özlüyoruz. Hepimizin bir arada ama oradaki gibi değil. Dostça, kardeşçe, eşit yaşadığımız bir dünya özlüyoruz. Hani şimdi ne var dünyada? Üçüncü dünya ülkesi deyip burun kıvırdığımız, hatta bizi de o gruba sokuyorlar değil mi? Bir ülkeler var. Afrika diyor, herkes bir şöyle geri duruyor. Amerika diyor, hepimiz Amerika'ya dikiyoruz gözümüzü. İşte bu eşitsizliğin, bu dengesizliğin olmadığı bir dünya özlemi var o kitapta.
Romandaki mekanları kurgularken nelere dikkat ettiniz?
İşte bu çarpık, bu karşıtlığı, e, en iyi şekilde verecek iki mekan yaratmak istedim. Dikkat ederseniz Rabutepe aslında bizim şu anda yaşadığımız ya da geçmişten bugüne gelen dünyamızı simgeliyor. Yani biz nelere sahiptik ama bunları yitirebiliriz bakın. Doğal ağaçlar, yakma ağaçlar, hayvanlar, hayvanların soyları tükeniyor. Doğanın dengesi bozuluyor. Doğanın dengesi bozulduğu zaman çocuklar biz de doğanın bir parçasıyız. Bizim de dengemiz bozulur, İnsan hayatı da tehlikeye girer. Buna dikkat çekmek istedim ben.
Şey, yazmayı sevdiğiniz kadar okumayı seviyor musunuz?
Şimdi çocuklar, önce okumayı seviyorum zaten. Bakın iyi bir yazar olmanın, e, ilk koşulu çok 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 iyi bir, e, okur olmaktır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu bilirsiniz. Onun çok sevdiğim bir sözü vardır. Yakup Kadri der ki, ben bir tane kitap yazmak için bir kitaplık dolusu kitap okudum der. Okumadan olmaz. Önce çok iyi bir okur. Ben de önce çok iyi bir okur olarak hala çok iyi bir okurum. Ama ilkokuldan beri e, çok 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 kitap okumayı seven bir insandım. Hala da öyleyim. O beni zaten hani okumak biriktirmektir değil mi? Okuyarak biriktiriyoruz ve sonra siz de bu birikenleri dışarıya vermek istiyorsunuz. Hani herkes bunu başka biçimde yapıyor çocuklar. Ben bunu yazarak yaptım. Ressam bunu resimleriyle yapar, müzisyen besteleriyle yapar. Sanatçı olmanız da gerekmez. Siz işte bilim adamı olursun, doktor olursun. Doktor olarak biriktirdiklerini mesleğin aracılığıyla dışlaştırırsın vesaire. Ama hep önemli olan nedir? Biriktirmek ve biriktirdiğini başkalarına sunmak. Aslında mutluluğun, bakın kitapta da vurgulamaya çalıştığım şey, mutluluğun, e, gizli burada saklı. Bence yalnızca kendini düşünen insanlar mutlu olamıyorlar. Biz birbirimiz için, birbirimizin iyiliği, güzelliği, mutluluğu için çabaladıkça kendimiz de mutlu oluyoruz.
Bu kitabın yaklaşırken bölümünde hani yaşlı dünya, ben yaşlı bir dünya olarak bunu yazarken tam olarak neyden etkilenerek ya da yaşlı dünya tam olarak ne anlatmak istediniz?
Şimdi dünyamız yaşlı bir dünya, biliyorsunuz. Dünyanın oluşumunu milyarlarca yıl öncesine gidiyor. Hani şu, e, büyük patlamayı biliyorsunuz. O büyük patlama milyarlarca yıl öncesinden, e, çok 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 uzun, e, değişimlerin, olayların sonucunda bugünlere gelindi. Yani dünyamız gerçekten yaşlı bir dünya. Ama tabii bu şu mu acaba? Dünyanın önünde geçmişte olduğu kadar çok bir zaman dilimi de var mı acaba? Çünkü dünyanın yok olacağını da söylüyor bilim adamları, değil mi? Bu dünya sonsuzca var olmayacak. Bir gün bu dünyanın yok olacağını da söylüyor ama işte biz o ne zaman yok olur, nasıl yok olur, onun koşulları nelerdir? Bazen işte böyle baktığımızda küresel ısınma, buzullar eriyor. E, dünyanın sonunu getirecek bir etmen bu. Dünyada birçok hayvan türü bakın tükeniyor. Doğanın dengesi bozuluyor. İşte bu nedenle bunu bilmiyoruz. Bu bir soru işareti. Biz bunu durdurabilir miyiz? Engel olur olabilir miyiz? İnsanlar olarak dünyanın yok oluşuna seyirci mi kalıyoruz? Bir şeyler mi yapıyoruz? Yapmalı mıyız? İşte kafamızda hep bu tür soru işaretleri uyansın istedim. Keşke dünyamız önünde geçmişte olduğu kadar bir zaman dilimi daha olsun ama bu zaman diliminde geriye doğru gitmesin. Yani yaşlanmasın, gençleşsin keşke. Keşke böyle olsa. Yani dünya yok etmesek.